Bugün sizlere yaşanmış, gerçek, ibretlik bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu gerçekten benim birebir tanık olduğum yaşanmış bir hikaye. Evli bir çift, çocukları olmuyor. Biliyorsunuz çocuk olmadığı zaman ilk önce hanımları doktora götürüyorlar. Hanım doktora gidiyor. Doktor çocuğunun olmaması için herhangi bir engelin olmadığını söylüyor. Eşini davet ediyor. Bu sefer erkek, yani eşi doktora gidiyor. Doktor tedavi olması gerektiğini söylüyor. 1-2 sene tedavi oluyor fakat çocuk olmuyor. Fakat gittikleri bu doktorlar sürekli tahlil veriyorlar, işte ilaç veriyorlar, bir takım testler yapıyorlar. Yani sürekli süründürüyorlar diyeyim ben. Bunlar bir tanışlarının vasıtasıyla iyi bir doktora gidiyorlar. Doktor erkeği muayene ediyor. Diyor ki oğlum diyor, senin şu anda tıpta çaren yok. Yani senin çocuğun olmaz. O nedenle hiç uğraşıp para harcama. Yani şimdi herkes sana ümit verir. Çocuğun olur diye ümit verir. Sen de o ümite kapılarak birçok para harcarsın. Hiç harcama. Çünkü şu anda tıpta senin çaren yok deyip bu karı kocayı evlerine gönderiyor. Tabii evlerine gönderdikleri zaman diyelim ki gelin hanım kayınpederiyle alt üst oturuyor. Yani çocuğun anne babası üstte oturuyor, bunlar altta oturuyor. Bütün akrabalar, bütün sülaleler bunu duyuyorlar. Yani erkekten olmadığını duyuyorlar, biliyorlar. Erkek eşini karşısına alıyor. Diyor bak diyor, duydun diyor. Şu an tıpta diyor bunun çaresi yokmuş diyor. Sen çocuk istiyorsan eğer ayrılalım. Sen başkasıyla evlen, senin çocuğun olsun. Yani bu şeyi çekmene gerek yok. Kadın da diyor öyle şey mi olur diyor ya. Yani Allah dilediğine verir, dilediğine vermez. Yani yapacak bir şey yok. Tevekkül ediyor kadın. Yani eşiyle birlikte devam ediyorlar. Aradan yani 10 yıllık evli oluyorlar. Yani 7-8 sene daha geçiyor. 10 yıllık evli oluyorlar. Bir bahar, yani ilkbahar, yani böyle Nisan ayı gibi gelin üst kata kayınvalidesine çıkıyor. Temizliğe yardıma çıkıyor. Kayınvalidesi bahar temizliği yapıyor. Çıkınca diyor ki kaynanasına, ya anne diyor ya bu aralar diyor herhalde bu bahar alerjisi midir nedir? Her şeyden koku almaya başladım. Her şey bana kokuyor yani. Bunu şimdi şey yapamıyorum, doktora mı gitsem? Kızım diyor bir şey kalmadı diyor. Bütün diyor bu çiçekler diyor, ağaçların çiçekleri diyor meyveye dursun diyor, düzelir sana. O da bahar alerjisi zannediyor.
Kayınvalidesi temizlik yapmaya başlıyor. İşte camları silerken gelin başı dönüyor. Başı dönüyor, böyle yere düşmemek için kendini iç tarafa atıyor, bayılıyor. Kaynana da çok korkuyor. Hemen hastaneye kaldırıyorlar gelini. Baygın bir vaziyette. Biraz kendine geliyor gibi oluyor ama böyle bayılıyor. Çünkü çok midesi bulanıyor, başı dönüyor falan. Doktorlar muayene ediyorlar. Diyorlar ki 3,5 aylık hamile. Ondan dolayı bu belirtileri verdi. Şimdi kadın çok müthiş şok oluyor, çok seviniyor. Fakat kayınpeder daha gelin hastanedeyken kızım diyor, nereden peydahladıysan diyor oraya git. Daha orada gelinini hemen suçlayarak tepkisini koyuyor. Koca bir şey demiyor, karısını alıyor eve getiriyor. Ama tabii onun da suratı asık. Ya diyor nasıl oldu diyor. Yani doktorlar bana böyle böyle dedi. Ya diyor desin diyor Allah'tan diyor ne eksik diyor. Yani bu senin çocuğun. Koca bir şey demiyor ama kaynata çok tepkili, çok bağırıyor, çağırıyor. Hatta aşağı iniyor. Kıza diyor ki kızım diyor ben diyor anneni babanı çağırmadan diyor sen diyor git yavrum diyor. Yani rezillik çıkmasın diyor. Yani bize diyor çok büyük bir hakaret etmiş oldun sen. Bu çocuğu başkasından peydahlamakla. O nedenle lütfen rezillik çıkmasın, sen burayı terk et. Annenin babanın yanına git. Diyor ki kız babacım diyor ben diyor kendimden eminim diyor. Bu senin torunun diyor. Yapma. Karar verme. Şimdi sen öfkelendin, öfkeyle karar veriyorsun. Verme. Bana inan. Ya Allah'tan hiçbir şey eksik. Sen inanmıyor musun? Hiçbir şey eksik değil Allah'tan. Yapma babacım diyor. Ama adam kesin kararlı. Hatta oğluna da rest çekiyor. Hala sen diyor bu evde nasıl duruyorsun diyor. Burayı diyor derhal diyor boşatacak bu diyor. Neyse kız gelin hanım işte anne babasına haber gönderiyor. Anne babası diyor ki hayır diyor ne, gerçek söylüyor kaynatan diyor. Nereden peyda? Onlar da inanmıyor. Onlar da inanmıyorlar. Ama kız Kur'an hakkı için yemin ediyor. Diyor ki benim elime diyor işte kocasının elinden başka kimsenin eli değmedi diyor. Bu çocuk diyor onun çocuğu. Hatta kocasına da diyor ki bak diyor sen diyor babana diyor inandın diyor. Yani bana diyor inanmıyorsun, babana inanıyorsun. Bu senin. Doğsun çocuk, tahlil yapalım, test edelim. Eğer senin değilse o zaman diyeceğinizi deyin bana diyor. Kocası yine sessiz yani böyle iki arada bir derede. Ama kayınpederin zoruyla gelini evden çıkarıyorlar. Gelin de İstanbul'a geliyor. İstanbul'da abisi var. Abisinin yanına o da şeyli şartlı geliyor. Abi diyor test yapacağız. Eğer başkasıysa tamam haklısın senin yanından da gideceğim ama bana inan diyor.
Neyse hamileliği abisinin yanında geçiyor. Tabi bu arada kendi anne babası da kızına inanmaya başlıyor. Kızını yanına aldırıyorlar. Doğumu anne babasının evinde yapıyor. Bir oğlu oluyor. Oğlu oluyor. Yani oğlu babanın kopyası. Yani o kadar babaya benziyor. Tabi bu arada koca mahkemeye vermiyor. Babasını da ikna ediyor. Diyor baba diyor doğsun diyor. Doğduktan sonra diyor boşanma yapalım diyor. Yani doğa doğmadı çocuk. Belki diyor doğru söylüyor. Babası da diyor oğlum diyor sen kaç doktora gittin? Doktorlar sana mümkün değil demedi mi diyor. Daha nereden çıktı diyor bu. Neyse doğum oluyor. İşte babası çok birebir babaya benziyor. O test yapılabilmesi için belli bir ay geçmesi gerekiyormuş. O ay da geçiyor işte 4 ay mı 5 ay mı neyse. O ay da geçiyor. Ondan sonra kadın işte kocasından numune alıyorlar. İşte çocuktan numune alıyorlar. Tahlile geliyor. Tahlile gönderiyorlar. %99.9 adamın çocuğu. Yani babanın çocuğu çıkıyor. Kadın diyor tamam diyor. Ben diyor ispatladım diyor. Ben yani kimseden peydahlamadım, ispatladım diyor. Şimdi diyor ben boşanma davası açıyorum diyor. O ki beni siz beni diyor kötü kadın yerine koydunuz diyor. Ben diyor boşanma davası açıyorum diyor. Ve eşine boşanma davası açıyor, boşanıyor eşinden. Eşine kadar yalvarsa da boşanıyor. Ama kayınpeder yine dik burunlu, yani test pozitif çıktığı halde yine öyle soğuk duruyor. Neyse aradan uzun yıllar geçiyor. Yani o doğan çocuk ortaokula gidiyor. Bir gün işte belediye başkanı, işte il müftüsü kadının evine geliyorlar. Kadın da şaşırıyor. Hayırdır diyor. Ne bu? Ne oldu? Diyorlar ki işte hanımefendi diyorlar böyle böyle biz diyorlar işte falan kişinin şeyinden geliyoruz, evinden geliyoruz. İşte böyle böyle senin ona helallik vermen lazım. Rica ediyoruz. İşte ona bir helallik ver. Kim? İşte kaynatası. Ölüm döşeğinde ölemiyor. Diyorlar ki bunun birinin de hakkı var bunda. Diyorlar gelininin şeyi var. O zaman işte müftüyle belediye başkanı geliyor. Rica ediyorlar, verdi. Kadın hayır diyor. Vermeyeceğim diyor. Kesinlikle vermeyeceğim. Benim diyor yuvamdan etti diyor. Beni evimden etti diyor. Beni diyor kötü kadın yerine koydu diyor. O nedenle kesinlikle diyor ben hakkımı helal etmiyorum. Adam tam 3 yıl ölüm döşeğinde can veremiyor. 3 yıl her tarafı çürüdü. Yani vücudunun her tarafı çürüdü. Ölemiyor. Kaynanası mı gelmedi? Yani ayaklarına mı kapanmıyorlar? Yalvar yakar şey yap diyor. Ben diyor kalbim kırıldı. Ben kesinlikle yani ağızdan etsem bile bu kalp etmez diyorlar. Diyor.
Bu sefer bir gece rüya görüyor. Rüyasında diyor ki kızım diyor. Sen diyor et, ondan kurtar. Yani eğer sen diyor ona hakkını helal etmezsen yarın öbür gün sen de hesaplaşmada diyor onu bekleyeceksin diyor. Hiç gerek yok. Sen hakkını helal et, kurtar ondan. Çok etkileniyor o rüyadan. İşte ertesi günde kocası geliyor, eski kocası geliyor. İşte yalvarıyor ona, ne olur diyor, bu çocuğun hakkı için yani ne olur diyor. Yani her taraf çürüdü diyor artık diyor, yani ki evde kimse duramıyordu o derecede diyor. Gidiyor kadın, kabul ediyor. Gidiyor kayınpederinin yanına. Adam hiç hani 3 sene öyle yatmış, hiç kimselere bakamıyor. Hiç yani böyle komada gibi yatıyor. Bütün her vücudun her yerleri çürümüş. Kadın odaya girer girmez adam hemen öyle doğruluyor. Doğruluyor. Hiç öyle ses çıkartmayan adam. Kızım ne olur beni affet diyor. Ne olur beni affet diyor. Ben senin çok diyor ahını aldım. Çok hakkını yedim, affet beni. O da diyor ki sizi Allah affetsin diyor. Benim affetmem nedir diyor. Sizi Allah affetsin. Siz o zaman böyle hemen karar vermeseydiniz, benim o yalvarmalarıma, o ağlamalarıma kulak verseydiniz, hiç böyle bir durumlar olmayacaktı. Siz ne yaptınız, beni kötü kadın yerine koydunuz. Siz ne yaptınız, beni en şey yerine, insan yerine koydunuz. Yani kocamı bile elimden aldınız. Ben evet ağzımdan helallik veriyorum size ama asas sizi Allah affetsin. Kadın böyle diyor. Evden çıkar çıkmaz adam teslim ediyor. Ölüyor adam. Şimdi bu hikayeden ne ders çıkaralım? Yani kesinlikle ön fikirli olmayalım. Bir şeyi iyi incelemeden, iyi araştırmadan karar vermeyelim. Kimselerin hakkına girmeyelim. Dünya küçücük, 3 günlük dünya. Ha bak bugün varız, yarın yoğuz. O nedenle attığımız her adımı, söylediğimiz her sözü düşünerek, tartarak söyleyelim. Çünkü Allah korusun birinin hakkına gireriz, birinin hakkını alırız, sonra o adam gibi döşeklerde can vermeyi bekleriz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.